Bugün günlerden 5 Aralık 2022 Pazartesi. Kuşların hepsi kalktı. 16 tane kuş vardı kalkan. 3-4 tanesi indi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane kuş kalmış havada. Bugün de böyle olacak artık. Yapacak bir şey yok. İyi uçan yavrular vardı. Onlar da geldi bir tanesi. Kuyruğu beyaz gök geldi. Bozlak geliyor. Gülümsü yavrular geliyor. Şunlar da yeni uçan yavrular, gülümsüler. Artık tek tek gelecekler. Yavaş yavaş geliyorlar. Bozlak da sık devresindeydi. O da yavaş yavaş açmaya başladı. Maşallah inişler de güzel. O da oraya indi ama hiç kümesin çatısına inmezdi normalinde. Damızlık şimkel de kalkmış. O da oraya zor atacak zannediyorum. Ama geldi. Döndü bu tarafa doğru. Geldi. Havada iki tanesi kaldı. Bunlar da hedefe indirdiğimiz zaman yeterli. En azından bunlar yer hakimiyetini devam ettirirlerse en iyisi olacak inşallah.
Perçemli benekli gök de geldi. Bu da 14 kuyruk gökün yavrusu. Bu da gülümsü. Damızlıkta ama ara ara kalkıyor. İndiler hepsi.